Bir çağrı olmalı mı? Ee, bir de İmralı'ya gitmesi gerekir komisyon açıklaması yaptı. Siz zaten hep talep ediyorsunuz bunu. Bu zamanlaması ya da şekliyle ilgili herhangi bir öneriniz olacak mı? Bir değerlendirme oldu mu? Ne beklemek lazım?
Ee, Sayın Bahçeli'nin bugün grupta yaptığı e, komisyonla ilgili konuşma gerçekten çok önemli bir konuşmaydı. Tam bir Ekim'de bu süreci e, başlatan, geçen senenin bir Ekim'inde bu süreci başlatan e, bir yaklaşıma denk düşen, uygun düşen bir konuşmaydı. E, ve Sayın Bahçeli'nin İmralı'ya komisyonun gidebileceği, bunun önünde bir engel olmadığını e, ve Türkiye toplumu adına e, istediği soruları sorabileceğini ve isterse çıkıp bunu kamuoyuyla paylaşabileceğini e, bu anlama gelen bir şekilde özetledi. Biz tamamen bu görüşe katılıyoruz. Komisyon mutlaka İmralı'ya e, gitmelidir. E, baş muhatap olarak Sayın Öcalan'la bu görüşmenin gerçekleşmesi e, bir eşiğin aşılması bakımından önemli olacaktır. E, diğer konuyla ilgili, yani S D G ile ilgili çağrı konusunda elbette onu biz bilemeyiz. Komisyon gitsin, kendisiyle görüşsün, bu konuda görüşlerini e, alsın. E, ama şunu belirtmeliyim, bugün e, sizler de takip ettiniz. E, Şam yönetimi ve S D G bugün bir araya gelmiş ve görüşmelerini sürdürüyorlar. Suriye için demokratik e, müzakere ve demokratik entegrasyon sürecini bizler sürekli destekledik. Şimdi de desteklediğimizin altını çizmek isteriz. Teşekkür ederiz.
Efendim, Selahattin Demirtaş hakkında A İ H M'in verdiği bir ihlal kararı var. Yakın zamanda da tahliye başvurusu yapılacak. Nasıl, neler söylersiniz?
Ee, Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davasından şu an tutuklu bulunan bütün arkadaşlarımızın zaten A İ H M'in verdiği ilk karar göze alınarak, o ilk karar dikkate alınarak bırakılmaları gerekiyordu. A İ H M Büyük Daire e, üçüncü kez kararını açıklıyor ve Türkiye'ye verilen süre yarın doluyor. Bizler e, bugün ya da yarın gerçekten A İ H M'in kararlarının yerine getirilmesi ve toplumun vicdanının rahatılmasını bekliyoruz. E, ümit ediyoruz ki arkadaşlarımız bir e, saatler içerisinde bırakılsın diye e, canı yürekten talep ediyoruz, istiyoruz. Bu sadece bizim basitçe bir isteğimiz değil. Ortada A İ H M Büyük Daire'nin çok önemli bir kararı var ve ortada bu toplumun vicdanını yaralayan haksız hukuksuz bir yargılama var. O nedenle biz A İ H M kararı mutlaka hayata geçsin diyoruz.
Efendim, serbest bırakılmazsa bu DEM Parti için ne anlama gelecek? Selahattin Demirtaş'ın halen tutuklu kalması sizlere ne ifade edecek bu süreçte?
E, aihm kararının hayata geçirilerek e, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer tutuklu arkadaşların bırakılmasının şöyle bir anlamı olacaktır. E, bu sürecin e, kolaylaştırıcı adımları ve iyi niyet adımlarından biri olarak görüyoruz bunu. Bu bakımdan da önemli bir adımdır ve atılmalıdır. Elbette bu adımlar çoğalmalı. Yani aihm kararı başka konularda da var. Osman Kavala'lar için var. aihm kararıyla kararına bağlı olarak atılması gereken önemli adımlar var. Sadece bu değil, bizim açımızdan bu süreçte atılması gereken en somut adım elbette ki biraz önce konuşmamızda da ifade ettiğimiz sürece ilişkin yasal ve hukuki e, sürecin ve yasa yapım sürecinin başlaması. E, elbette aihm kararının hayata geçmesi bütün Türkiye halklarına e, ve bizlere çok güzel bir armağan olacaktır. Ee, ümit ediyoruz ki arkadaşlarımız saatler içerisinde bırakılır. Bütün umudumuz ve temennimiz e, budur. Bunun altını çizmek isterim. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bir çağrı olmalı mı? Ee, bir de İmralı'ya gitmesi gerekir komisyon açıklaması yaptı. Siz zaten hep talep ediyorsunuz bunu. Bunun zamanlaması ya da şekliyle ilgili herhangi bir öneriniz olacak mı? Bir değerlendirme oldu mu? Ne beklemek lazım?
Ee, Sayın Bahçeli'nin bugün grupta yaptığı e, komisyonla ilgili konuşma gerçekten çok önemli bir konuşmaydı. Tam bir Ekim'de bu süreci e, başlatan, geçen senenin bir Ekim'inde bu süreci başlatan e, bir yaklaşıma denk düşen, uygun düşen bir konuşmaydı. Ee, ve Sayın Bahçeli'nin İmralı'ya komisyonun gidebileceği, bunun önünde bir engel olmadığını e, ve Türkiye toplumu adına e, istediği soruları sorabileceğini ve isterse çıkıp bunu kamuoyuyla paylaşabileceğini e, bu anlama gelen bir şekilde özetledi. Biz tamamen bu görüşe katılıyoruz. Komisyon mutlaka İmralı'ya e, gitmelidir. E, baş muhatap olarak Sayın Öcalan'la bu görüşmenin gerçekleşmesi e, bir eşiğin aşılması bakımından önemli olacaktır. E, Diğer konuyla ilgili, yani S D G ile ilgili çağrı konusunda elbette onu biz bilemeyiz. Komisyon gitsin, kendisiyle görüşsün, bu konuda görüşlerini e, alsın. E, Ama şunu belirtmeliyim, bugün e, sizler de takip ettiniz. E, Şam yönetimi ve S D G bugün bir araya gelmiş ve görüşmelerini sürdürüyorlar. Suriye için demokratik e, müzakere ve demokratik entegrasyon sürecini bizler sürekli destekledik. Şimdi de desteklediğimizin altını çizmek isteriz. Teşekkür ederiz.
Efendim, Selahattin Demirtaş hakkında AİHM'in verdiği bir ihlal kararı var. Yakın zamanda da tahliye başvurusu yapılacak. Nasıl, neler söylersiniz?
Ee, Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davasından şu an tutuklu bulunan bütün arkadaşlarımızın zaten AİHM'in verdiği ilk karar göze alınarak, o ilk karar dikkate alınarak bırakılmaları gerekiyordu. AİHM Büyük Daire e, üçüncü kez kararını açıklıyor ve Türkiye'ye verilen süre yarın doluyor. Bizler e, bugün ya da yarın gerçekten AİHM'in kararlarının yerine getirilmesi ve toplumun vicdanının rahatılmasını bekliyoruz. E, ümit ediyoruz ki arkadaşlarımız bir e, saatler içerisinde bırakılsın diye e, canı yürekten talep ediyoruz, istiyoruz. Bu sadece bizim basitçe bir isteğimiz değil. Ortada AİHM Büyük Daire'nin çok önemli bir kararı var ve ortada bu toplumun vicdanını yaralayan haksız hukuksuz bir yargılama var. O nedenle biz AİHM kararı mutlaka hayata geçsin diyoruz.
Efendim serbest bırakılmazsa bu DEM Parti için ne anlama gelecek? Selahattin Demirtaş'ın halen tutuklu kalması sizlere ne ifade edecek bu süreçte?
E, AİHM kararının hayata geçirilerek e, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer tutuklu arkadaşların bırakılmasının şöyle bir anlamı olacaktır. E, bu sürecin e, kolaylaştırıcı adımları ve iyi niyet adımlarından biri olarak görüyoruz bunu. Bu bakımdan da önemli bir adımdır ve atılmalıdır. Elbette bu adımlar çoğalmalı. Yani AİHM kararı başka konularda da var. Osman Kavala'lar için var. AİHM kararıyla kararına bağlı olarak atılması gereken önemli adımlar var. Sadece bu değil, bizim açımızdan bu süreçte atılması gereken en somut adım elbette ki biraz önce konuşmamızda da ifade ettiğimiz sürece ilişkin yasal ve hukuki e, sürecin ve yasa yapım sürecinin başlaması. E, elbette AİHM kararının hayata geçmesi bütün Türkiye halklarına e, ve bizlere çok güzel bir armağan olacaktır. Ee, ümit ediyoruz ki arkadaşlarımız saatler içerisinde bırakılır. Bütün umudumuz ve temennimiz e, budur. Bunun altını çizmek isterim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Açalım arkadaşlar. Ceza.
A Haber, A Haber.